Hep bir şehir efsanesidir. Belgin Doruk'un size çok aşık olduğu söylenir. Doğru mu?
Çok iyi bir kızdı. Hiç böyle bir şey olmadı.
Hep öyle denir ya. Hep yazılır çizilir.
Hep öyle derler, evet, öyle derler. Çok iyi bir insandı. Çok şanssızmış. Çok yakınlaştık yani. Dost olduk, arkadaş olduk.
Hı hı.
Öyle prensipti, öyle çalışkandı ki. Şimdi servis arabası gelir ki evla beni alır. Geliriz bunu Ayazpaşa'daki evin önüne geldiğimizde bir gün bir dakika beklemedik. Bu kız elinde çanta, kapının dışında böyle bizi bekliyordu. Böyle bir artist yok. Hepsini oturup beklersin. Ha?
Öyle mi?
Zavallı. Çok kötü oldu gitti. Yanlış evlilik. Evli olduğu insan çok kaliteydi, çok klastı.